Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sivas'ın meşhur tatlısı kelle tatlısı tarif vereceğim. İlk olarak şerbetini hazırlayalım. Bir tencereye şekeri ve suyu alalım, ardından karıştıralım. Daha sonra limon suyu sıkalım ve bir limon dilimi ekleyelim ve ocakta kaynamaya bırakalım. Kadayıfı ellerimizle bölelim ve kenara alalım. Bir küçük tencereye üzüm alalım. Üzerine su ekleyip ocakta on dakika kaynatalım. Bir tavaya tereyağını alalım ve eritelim. Ardından kadayıfı ekleyelim ve rengi dönene kadar kavuralım. Orijinalinde erişte kullanılır ama herkesin damak zevkine uymadığı için sizlere kadayıfla yapılanı paylaşmak istedim. Kavurduğumuz kadayıfı bir tabağa alalım ve soğumaya bırakalım. Bir tavaya tereyağını alalım ve eritelim. Ceviz, fındık, badem ve üzümü ekleyelim. iki dakika kadar kavuralım. Ardından soğumaya bırakalım. Bir küçük tencerede tereyağı eritelim. Bunu yufkalarımızın arasını yağlamak için kullanacağız. Soğuyan kadayıfın üzerine zencefil, karanfil ve hazırladığımız şerbetten ekleyelim ve karıştıralım. Orta büyüklükteki bir kaba alalım ve her yerini yağlayalım. Daha sonra yufkalarımızı on bir kat olacak şekilde aralarına tereyağı sürerek üst üste dizelim. Daha sonra fındık ve ceviz bademden oluşan harcımızdan ekleyelim. Ardından kadayıftan ekleyelim. Aynı işlemi tekrar yapalım. Kenarlarında kalan yufkaları üzerine kapatalım.
Yuvarlak şekilde kestiğimiz yufkayı üzerine kapatalım ve üzerini yağlayalım. Yağlı kağıt serilmiş tepsimizi ters çevirip tatlımızı kaptan çıkaralım. yüz seksen derecelik fırında bir buçuk saat pişirelim. Ilık tatlımızın üzerine soğuk şerbetimizi dökelim ve yarım saat şerbette bekletelim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.